Efendim, Türkiye enerjide rüzgarı arkasına aldı. Rüzgar enerjisinde kurulu güç her geçen yıl artıyor. Türkiye'de en çok rüzgar enerjisi üreten il Balıkesir olurken dünya liderliğini ise Çin üstleniyor.
Rüzgar, dünyada yenilenebilir ve alternatif enerji kaynakları arasında. Bu çevre dostu enerji kaynağına yönelik çalışmalarla ilgili Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği iki bin on beş yılı raporunu yayınladı. Raporda geçen yıl dokuz yüz elli dokuz megawatt gücünde santral işletmeye alınarak toplamda dört bin yedi yüz on sekiz megawatt büyüklüğe ulaşıldığı belirtildi. Rüzgar enerji santrallerinin yüzde yetmiş dördü Ege ve Marmara bölgelerinde bulunuyor. Rüzgardan en çok enerji elde edilen il ise Balıkesir. Bu kenti İzmir ve Manisa izliyor. Rapora göre altmış bir santralin inşaatı da devam ediyor. Bunların toplam kurulu güç miktarı ise bin sekiz yüz altmış sekiz megawatt büyüklüğünde. Raporun değerlendirme kısmındaysa İç Anadolu bölgesinde rüzgar enerjisi santrallerine talebin arttığı belirtiliyor. Erzurum, Erzincan, Van, Tunceli, Siirt, Mardin gibi illerde de ilk kez santral yatırımı için ilk talep yapıldığı yer aldı. Rüzgar enerjisinde dünyadaki duruma gelince Çin yüz on dört bin yedi yüz altmış üç megawattla dünya şampiyonu. Bu miktar dünya üretiminin yaklaşık üçte birini oluşturuyor. Üretimde Çin'i Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya izliyor.
Amerika Birleşik Devletleri